Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çiçek dikiyoruz. Çiçek. Ee, cam güzeli. Çiçek dikeceğimiz çiçeğin adı. Bu tür içerikler bütün çiçekler için, bütün çiçek isimleriyle ilgili videolarımız olacak. İçerik oluşturacağız. E, toprağımızı biz karıştırıyoruz. Kendi toprağını dağıtıyoruz. Bu toprakla karıştırdık. Kovamıza yarıya kadar toprak koyuyoruz. Daha sonra bu şekilde ara ara toprağını dolduruyoruz. Tabi e, kendi hazır toprağı vardı. Biz bu toprağı dağıtıyoruz arkadaşlar. Kendi çiçeğimizle, kendi toprağımızla karıştırıyoruz. E, ben e, şu şekilde söyleyeyim. Bu şekilde hep biz dikiyoruz ama e, sorun olmuyor, kurumuyor. Tutuyor yani. E, normalde ben dağıtılmaması gerektiğini düşünüyorum. Dağıtılmadan da yine konulabilir. Ama biz dağıtarak yapıyoruz. Çünkü diğer çiçekleri hep dik, bu şekilde dikiyoruz. Bir sorun olmuyor, sorun içermiyor. Ee, kesinlikle öneririm. Yani bu şekilde dağıtarak da koyabilirsiniz. Bu çiçeğimizin adı cam güzeli. Beyaz olanı, beyaz renkli olanı. Tabii bunun farklı renkli olanlar da var. Örnek verelim. Mesela şu, bu da yine cam güzeli ama renk farkımız var. Beyaz dikiyoruz şu an için. Bu şekilde kovamıza toprağımızı koyuyoruz. Tabii ben çiçeklerle benim pek aram yok arkadaşlar. Eşim sevdiği için dikiyor, uğraşıyor. Ee, bunun dışında işi yoğun olanlar, işte şimdi netice itibariyle çiçek dikmek emek isteyen bir iş. Yani çocuk gibi bakmak gerekiyor işin açıkçası. Ee, ben sevmiyorum ama seven bayanlar seviyorlar. Uğraşanlar uğraşıyor. Bu şekilde çiçeğimizi diktik. Hazır. Ee, zaman olmayanlar için ben kesinlikle <laughs> önermiyorum. Ee, videolarımız için içerik üretelim dedik. Bu şekilde yine e, çiçekler için her bunlardan daha çok var elimizde. Daha da çokları var. Hepsinin isimleri farklı farklı. Onlar için de yine bir içerik oluşturacağız. E, bu şekilde yani topluma faydası olsun. Tabii içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selametle.